Türkiye cayır cayır yanıyor. Tarlalar cayır cayır yanıyor. Emekli kahvehaneleri cayır cayır yanıyor. Pazar yerleri cayır cayır yanıyor. Özetle büyük bir ekonomik yangın Türkiye'yi yakıyor. Ve AK Parti saray ekonomi üzerindeki kontrolü tam anlamıyla yitirmiş durumda. Bakın Erdoğan'ın durumu ekonomiyle ilgili freni patlamış bir belediye otobüsünün yokuş aşağı hızla inen ve gittikçe hızlanan direksiyonundaki şoföre benziyor. Yapabileceği hiçbir şey yok. Mehmet Şimşek de biletçi, o da düşmemek için bir yere tutunmuş, sallanıyor sadece. Mehmet Şimşek'in modeli çok basit. Enflasyonu düşürmek için dövizi sabit tutmak bunun için sıcak paraya ihtiyacı var. Sıcak paraya büyük faiz veriyor ve bu sıcak para sonunda Türkiye'den çıkacak ve büyük kazançlar elde ederek çıkacak. Bunun bedelini de bugün tarlada domatesinin kilosunu geçen sene 4 lirayken bugün 5 liradan satan çiftçi ölüyor, Bunun bedelini 12.500 lira maaşla geçinmeye çalışan emekli ölüyor. Ve peki bu arada enflasyon düşüyor mu? Hayır. Türkiye'de enflasyon düşmüyor. Durgunluk içerisinde enflasyon artıyor. saklasyonu yaşıyoruz. Özetle yani Mehmet şeyin politikaları çökmüştür. Bu politikaların bir sonuç alması mümkün değildir. Bakın, muhasebeciler sokağa döküldüler, Türkiye'nin değişik yerlerinde mitingler yapıyorlar. Enflasyon muhasebesi, makaleleri yazılıyor, iş dünyasında bunların tartışmaları yapılıyor köylüler Türkiye'nin değişik yerlerinde tarlalarını terk edip otoyollara çıkıp gösteriler yapmaya başladılar. Çanakkale'de Antalya'da köylüler sokakta çiftçi son kalan 500 bin Türkiye'deki çiftçi sokağa çıktı ve çıkmak üzere. Oysa çiftçi en sabırlı halk kesimidir. Üretim modelinden dolayı da çiftçi sabırlıdır. Yağmurun yağmasını bekler sabırlıdır. Güreşin açmasını bekler sabırlıdır. <laughs> Siyasal olarak da en muhafazakar kesimdir. Yani tuttuğu partiden en son vazgeçen kesimdir çiftçi kesim. Eğer çiftçiler sokağa çıktılarsa bu ekonominin gerçekten kontrol edilemez bir yıkım içerisinde olduğunu göstermektedir. Şöyle söylüyor çiftçi tarlada gittiğimiz zaman. Ben diyor burada domatesimi, biberimi, patlıcanımı eken karnımı doyururum. Çocuklarımın karnında doyururum. Ama siz kentlerde aç kalırsınız sonunda böyle gidersiniz. Doğru. Kentlerde de açlık kol gezmeye başlamış durumda. Türkiye'nin yüzde onunun ancak doldurduğu lokantalar, AVM'ler hiç yanıltıcı olmasın. Yüzde on sadece. Onlar da artık para biriktirmenin anlamsızlığı bile ellerine gelen parayı hiç olmazsa bugün lokantada yiyeyim, veya alayım, yarın yiyemem, yarın alamam diye harcayan insanlar. Değerli basın mensupları, enflasyonun artması, işsizliğin artması, bu ortamda hükümetin gizlemeye çalıştığı kasların büyük israfının artması artık içinden çıkılmaz bir çembere görüşlü Türkiye için ve ekonomik olarak Türkiye yönetilemiyor. Türkiye'nin yönetilemediğini dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkan kavga da göstermiş. Anayasa Mahkemesi bir karar almış. Anayasa Mahkemesi'nin kararını beğenmeyebilirsin. <laughs> Can Atalay'la ilgili olarak hiçbir siyasi görüşünü paylaşmayabilirsiniz. Mesele burada Can Atalay siyasi görüşü değildir. Mesele burada sistemdir. Mesele burada hukuktur. Eğer hukuk uygulanmazsa ortaya hukuk çıkıyor. Bugün Türkiye hukuk devleti değil, hukuk devleti olmuş. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kürsü dokunulmaz diye bir kavram var arkadaşlar. Şimdi dün yaşananlardan sonra kürsü dokunulurluğu veya kürsü yumruğu kavramıyla da Türkiye tanıştı. Ya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüde bir milletvekili dayak yemeden konuşamayacaksa Türkiye'de hiçbir vatandaşın bundan sonra özgürce fikirlerini dayak yemeden anlatma imkanı kalmamış demek. Bu aslında yönetilemeyen bir Türkiye'yi onun resmini ortaya koymaktadır. Ve Türkiye ekonomide siyasette, hukukta yaşadığı bu kilitlenmeyi aşmak için erken genel seçime gitmek zorundadır. Evet, Zafer Partisi olarak tek çareyi bu kilitlenmeyi aşmak için erken genel seçimde görüyoruz. Ve bu erken genel seçimde tüm halkı seçmen sadece yeni bir partiyi seçmeyecek. Halk bunun ötesinde yeni bir ekonomik yaklaşımı, modeli tercih edecek. Ekonomiyi kur ve faiz denklem arasına sıkıştıran neoliberal ekonomik model kalkınmadan bahsetmeyen istihdamdan bahsetmeyen, büyümeden bahsetmeyen bu modelin dışında istihdamı, üretimi, sürdürülebilir planlı kalkınmayı, teknoparkları, petrokimya tesislerini, yüksek teknolojiyi, demir çelik sanayinde yeni atılımları, yeni iş yerlerini, yüksek katma değerli üretimi, ve dar gelirli alt kitlelerinin dar gelirli olmaktan kurtulmaya başladıkları bir ekonomik modeli de bu seçimlerde tüm halkı seçecektir.